Yeni bir sorumuza geçelim. Şekilde bir ışık ışını P R S ortamlarında izlediği yollar verilmiş. Buna göre ortam kırıcılıkları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Biz şunu biliyoruz. Yoğun ortamlar e, kırıcı iken az yoğun ortamlarda az kırıcı olduğunu biliyoruz. Peki. Şimdi ışığın izlediği yola bakarak hangisi yoğun, hangisi az yoğun, hangisi çok yoğun onu tespit edelim. Birinci şekle bakıyorum. P ışık ışını gelmiş. Böyle gitmesi gerekirken normale yaklaşmış. Demek ki burası az yoğun, mesela hava gibi düşünebiliriz. Burası da çok, yani su gibi düşünebiliriz. Şuraya bakıyorum. Yine P ortamıyla karşı karşıyayım. P'den S'ye geçiyor. P'den S'ye geçerken bu sefer normalden uzaklaşıyor. Hmm, demek ki buraya az demiştik burada. Değiştirmeyelim. Burası çok az olması gerekiyor. Mesela burası hava ortamı ise burası da ne olacaktır? Mesela boşluk ortamı şeklinde söyleyebiliriz. Peki kırıcılıklarını sıraladığımız zaman burada en kırıcının su ortamı, yani kırıcı ortamı söyleyelim. En kırıcı R, daha az kırıcı P ve en az kırıcı ise S olduğunu söyleyebiliriz. Ama bizde sırada ne istemiş? Küçüktür şeklinde göstermiş. O zaman ters sıralama yapmamız gerekiyor. S, P, R şeklinde az kırıcı olarak söyleyebiliriz. Buradan da yanıtımızın A çıktığını belirleriz.